Herhangi bir zaman vesilesiyle piyango, bahis oyunları vesaire her birisinin dinen haram olduğunu, herhangi bir zaman diliminin bunların oynanması için kesinlikle ve kesinlikle caiz kılmayacağını, aksine kitlesel olarak böyle bir yönelimin çok yanlış olduğunu ifade ediyor. Herhangi bir zaman diliminde içkinin meşru gösterilmeye çalışılması tamamen yanlıştır. Az evvel okumuş olduğum ayet-i kerimeden de hareketle içki haramdır, milli piyango haramdır, kumar haramdır, bahis oyunları haramdır. Baştan sona kadar geldik değil mi? Ümmetin müflisi olmama namına bize düşen nedir? Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçınmaktır. Yüce Mevlam Azze ve Celle, ömür sermayemizi tükettiğimiz, sayı nefeslerimizi tükettiğimiz şu hal hayatımızda bizleri helalleriyle yetinip haramlarından kaçınan kullarından eylesin. Bizleri bir an olsun nefsimizle, şeytanın telkinleriyle baş başa bırakmasın. Her daim kendisinin rızasını arayan, bu istikamette hayatını imar ve inşa eden kullarından eylesin. Tüm geçmişlerimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El-Fatiha.